Mehmet Akif Ersoy. Mehmet Ragif, daha sonra Mehmet Akif Ersoy, Türk şair, veteriner hekim, öğretmen ve siyasetçidir. Mehmet Akif Ersoy, Türkiye Cumhuriyeti ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ulusal marşı olan İstiklal Marşı'nın yazarıdır. Vatan şairi ve milli şair ünvanları ile anılır. bin sekiz yüz yetmiş üç bin dokuz yüz otuz altı yılları arasında yaşamıştır. Güzel sözlerinden bazıları. Yüzsüzdür insanoğlu, kimse bilmez fendini. Kime iyilik yaptıysan ondan koru kendini. Kime ok atmayı öğrettimse bir gün beni nişan aldı. Kim kazanmazsa bu dünyada bir ekmek parası, dostunun yüz karası, düşmanının maskarası. Kaç hakiki Müslüman gördümse hep makberdedir. Müslümanlık bilmem ama galiba göklerdedir. Allah'ın en sevdiği emek, zalime doğruyu söylemektir. Cehennemde olsa gelen göğsümüzde söndürürüz. Bu yol ki hak yoludur, dönmek bilmez yürürüz. İki insan çeşidi vardır. Zaman geçtikçe hatalarıyla yüzleşen, zaman geçtikçe yüzsüzleşen. Bir zamanlar biz de millet, hem nasıl milletmişiz, gelmişiz dünyaya, milliyet nedir öğretmişiz. İz bırakanlarla senin aranda basit bir fark var sadece. Onlar ömür boyu gayret ediyorlar, sen ömür boyu hayret ediyorsun. Ağlarım ağlatamam, hissederim söyleyemem. Dili yok kalbimin, ondan ne kadar bizarım.
Konuşmak bir mana ise susmak bin bir mana. Herkes konuşmasına konuşur lakin sükût yürekli olana. Hatırlar mısın? Doğduğun zaman sen ağlardın, gülerdi alem. Öyle bir yaşam sür ki mevtin sana hande olsun, halka matem. Aldanma insanların samimiyetine. Menfaatleri gelir her şeyden önce. Vaat etmeseydi Allah cenneti, ona bile etmezlerdi secde. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer kaynıyor kum gibi, tufan gibi, mahşer mahşer, yedi iklimi cihanın duruyor karşısında. Avustralya ile beraber bakıyorsun, Kanada. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. Yumuşak huylu isem kim demiş uysal koyunum? Kesilir belki ama çekmeye gelmez boynum. Vurulmuş tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ne irfandır veren ahlaka yükseklik, ne de vicdandır. Fazilet hissi insanlarda Allah korkusundandır. yirmi dört saatten birini hakka vermeyene insan denilir mi? Şehamet dini, gayret dini ancak Müslümanlıktır. Hakiki Müslümanlık en büyük kahramanlıktır. Bacımın örtüsü batmakta rezilin gözüne. Acırım tükürüğe billahi tükürsem yüzüne.
Mehmet Akif'e sormuşlar. Bu ülke ne zaman gelişir? O da cevap vermiş. Cuma namazına gelen cemaat, sabah namazına da geldiği zaman. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırtmasın. Girmeden tefrika bir millete düşman giremez. Toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez. Adamın biri Mehmet Akif'e yaklaşarak sorar. Affedersiniz, sizin için baytar diyorlar. Akif hiç istifini bozmadan cevap verir. Evet, yoksa bir yeriniz mi ağrıyordu? Ya Rab, bu uğursuz gecenin yok mu sabahı? Mahşerde mi biçarelerin yoksa felahı? İnmemiştir Kur'an, bunu hakkıyla bilin, ne mezarlıkta okunmak ne de fal bakmak için. Edepsizliğin başladığı yerde edebiyat biter. Şarka bakmaz, garbı bilmez, edepten yok payesi, bir kızarmaz yüz, bir yaşarmaz göz, bütün sermayesi. Zannetme ki ecdadın asırlarca uyudu. Nereden bulacaktın o zaman eldeki yurdu? Medeniyet dediğin açmaksa bedeninin her yerini, desene hayvanlar senden daha medeni. Budur cihanda en beğendiğim meslek, sözün özün olsun, hakikat olsun tek. Sahipsiz vatanın batması haktır. Sen sahip çıkarsan bu vatan batmayacaktır. Bekayı hak tanıyan sayi bir vazife bilir. Çalış, çalış ki beka say olursa hak edilir. Atiyi karanlık görerek azmi bırakmak, alçak bir ölüm varsa eminim budur ancak.
Aslını gizleyemez insan giydiği kaftanlarla. Bilmez ama kendini kandırır söylediği yalanlarla. Artık iki yüzlüleri sevmeye başladım. Çünkü yaşadıkça yirmi yüzlü insanlar görmeye başladım. Bir dost meclisinde Mehmet Akif gayet hararetli bir şeyler anlatmaktadır. Sonradan görme zenginin biri bu meclise gelir, selam verir, ancak herkes Akif'i dinlediğinden kimse duymaz selamı ve almazlar dolayısıyla. Adam Akif'e sataşmak için, "Oo üstad, ne sallıyorsun yine?" der. Akif istifini bozmadan, "Senin ne kadar iyi bir insan olduğunu sallıyorum," diye cevap verir. Ne ibrettir kızarmak bilmeyen çehren, bırak kardeşim tahsili, git önce edep, haya öğren. İnsanda yok ise edep, neylesin medrese, mektep? Okusa alim olsa, yine merkep, yine merkep. Neden azmin bu kadar süreksiz? Sen mi yoksa davan mı yüreksiz? Bil ki bir mezar taşıdır insandan yarına kalan ve unutma, onu da başkası yaptırır, gerisi yalan. Mehmet Akif Ersoy. Ruhun şad olsun, mekanın cennet olsun.